Türkiye'de uyuşturucu kullanım yaşı maalesef düşüyor sayın seyirciler. Bunda özenti ve yanlış arkadaş edinmenin önemli etkisi var. Uzmanlar özellikle lise çağındaki çocukların risk altında olduğunu ve takip edilmesi gerektiğini belirtiyor.
Uyuşturucu, bir başka deyişle ölüme giden yol. Bugüne kadar binlerce insan bu kötü alışkanlık yüzünden sağlığından, işinden, gücünden oldu ya da hayatını kaybetti. Bütün ülkeler bu zehire karşı el birliğiyle çalışıyor, büyük mücadele veriyor ama yeterli olmuyor. Dünyada uyuşturucu kullanım yaşı gittikçe düşüyor. Türkiye'de de durum pek farklı değil. Öyle ki artık ilköğretim çağında bile uyuşturucu kullananlara rastlanıyor.
İlköğretimin son yılları ve liseye başlama döneminde madde kullanıma başlama açısından bir kırılma noktasını oluşturduğunu görüyoruz. Özellikle uyuşturucuya başlama yaşının lise 1 döneminden sonra artmaya başladığını saptıyoruz.
Bu noktada anne ve babalara görev düşüyor. Birçok aile çocuğunu takip etmek için dedektif tutuyor.
Son zamanlarda çocuğumun evdeki hal ve harekatlarında değişiklik olduğu için buraya geldim, müracaat ettim.
Bilal Bey, benim bir oğlum var. Bugünlerde inanılmaz derecede böyle çok para harcıyor. Eve çok yorgun geliyor. Şüpheleniyorum, hani bir uyuşturucu mu kullanıyor, alkol mü alıyor?
Bazen yapılan araştırmalar şüpheleri doğruluyor.
Bize gelen, müracaat eden ailelerin 10 taneden şüpheleniyor tabii ki çocuğun. 10 tane aileden 7 tanesinin pozitif uyuşturucu kullandığını tespit ediyoruz.
Bu noktada erken teşhis büyük önem taşıyor. Uzmanlar ailelerin bu gibi durumlarda çocuklarını mutlaka bir rehabilitasyon merkezine götürmesi gerektiğini belirtiyor.